Çocuklar, yaz Kur'an kursumuza hoş geldiniz. Bu hafta itibariyle Kur'an kursumuz başlanmıştır. Kur'an kursumuzda bu yaz döneminde Kur'an-ı Kerim'i özellikle öğrenmeye, öğretmeye çalışacağız. Bununla beraber ilmihal derslerini öğreneceğiz. Ve camimizde farklı etkinlikler yapacağız, oyunlar oynayacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ilimle alakalı şöyle buyuruyor. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Bizler de inşallah Hacı Mehmet Demircioğlu'ya gelen çocuklarımıza Kur'an-ı Kerim'i özellikle sevdirip onlara öğreteceğiz ve aynı zamanda fıkhi konuları, bir de ilmihal derslerini vereceğiz. Rabbimiz şimdiden bizlere bu konuda yardımcı olsun. Çocuklarımızın duasını almak üzere yaz Kur'an kursumuzu inşallah sonlandıracağız.